Basın mensupları, kıymetli dava arkadaşlarım, büyük Türk milleti. Türk vatanında Türk kimliğine, üniter milli devlet yapısına, devletin varlığına ve bağımsızlığına karşı hayasızca ve küstahça saldırılar her zaman olmuştur. Ve Türk milleti var oldukça da bu topraklarda vatan, devlet ve Türk düşmanı hainler daima var olacaktır. Tarihimizden biliyoruz ki Anadolu haini bol bir memlekettir. Bugün bizi kızdıran, bugün bizi endişelendiren ve ayağa kaldıran ise Cumhuriyet tarihimizde ilk defa Cumhuriyeti namusu ve şerefi üzerine koruyacağının sözünü veren ve anayasal sorumluluğu bulunan bazı yetkililerin teröre, teröristlere, bebek katillerine açıktan destek vermeleri, teşekkür etmeleri, Türk devletinin varlığını hedef alan ve ayrıca Türk devletini soykırımla suçlayan açıklamalarını desteklemeleri ve görmezlikten gelmeleridir. Tarihimizin en büyük, en acı verici, en kahredici ihanet süreciyle karşı karşıyayız. Ülkemizi parçalamaya götüren siyaset zevkle, alkışlarla, övgülerle ve iştahla yürütülmektedir. Türkiye'de Türk devleti karşıtları arasında açık bir ittifak kurulduğunu görüyoruz. Türk isminin anayasada kullanılmadığında Türkiye'ye barış geleceğine inanan gafil, aydın, gazeteci, bürokrat ve siyasetçilerin olduğunu görüyoruz. Biz bu yalanlara, süslü sözlere, barış masallarına, önder güzellemelerine, barış elçisi iltifatlarına, silah bırakma oyunlarına inanacak, kanacak bir parti, bir heyet değiliz. Biz hala diyoruz ki ve biliyoruz ki PKK eli kanlı bebek katili alçak bir emperyalist terör örgütüdür. Abdullah Öcalan 40 bin insanımızın katili teröristtir. Yetmez, o bir canibaşı bebek katilidir. Biliyoruz ki devletler kanlı terör örgütleriyle pazarlık yapmaz, ateşkes veya barış imzalamazlar. Biliyoruz ki barış düşmanla yapılır. Biliyoruz ki PKK terör örgütü Kürt kökenli vatandaşlarımızın temsilcisi değildir, olamaz da. Biliyoruz ki ayrı vatan, ayrı devlet, ayrı bayrak isteyenlerle barış olamaz, olmaz. Kaldı ki PKK yaptığı açıklamada bir barış isteği, barış talebi yoktur. Sadece adres, sadece isim değişikliği vardır.
PKK adı altında faaliyetlerimize son veriyoruz diyorlar. PKK yaptığı açıklamada sadece bunu söylüyor. PKK adı altında yaptığımız faaliyetlere son veriyoruz. Bu kadar. <clears throat> Bu açıklamanın başka bir izahı yoktur. Bu cani örgüt 50 yıldır aynı şeyleri söylüyor. Değişen bir şey yoktur. Kimse kimseyi kandırmasın. Açıklamada PKK özür dilemedi. Yanlış yaptım demedi. Silah bırakmadı. PKK hedeflerinden vazgeçmedi. PKK teslim olmadı. PKK, KCK ve PYD olarak faaliyet göstermeyecek, eylem yapmayacak diye bir garanti yoktur. PKK'lılar her tarafta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yendik, kazandık naraları atıyor. Kaldı ki açıklamada Türk Devleti'nin varlığına, bağımsızlığına ve üniter devlet yapısına açık saldırı vardır. Türk Devleti'ni Kürtlere soykırım yapmakla suçlama vardır. Bu kadar açık seçik ortaya konulan bir eylem açıklamasında barış süreci, silahların teslimi, terörün bittiği sonucu nasıl çıkarılabilir? Açıklama böyleyken, milletçe yaşadığımız tarih ortadayken içimizden bazı gafiller efendim barış, kardeşlik, silahlar susacak gibi yavelerle milletin kafasını karıştırmaya çalışmaktadırlar. Barış gelecek, yüzler gülecek, silahlar teslim olacak ninnileri arasında emperyalizmin hedefleri, amaçları gizlenmekte, Büyük İsrail projesi olan Büyük Orta Doğu projesi karartılmaktadır. Bunlara göre Türk milletinin idam fermanı olan Sevr Anlaşması Lozan'a göre daha demokratiktir. Bu gafillere ve bu hainlerin en büyük hayalleri Sevr'i yeniden gerçekleştirmektir. Bebek katili terör örgütü 50 yıldır aynı şeyleri söylüyor. Aynı şeyleri hedefliyor. Terör örgütünü biz iyi tanıyoruz. Terör örgütünde sorun yok. Onlar fıtratlarına göre davranıyorlar. Bir terör örgütü böyle davranır, böyle bir açıklama yapar. Önemli olan devleti yönetenlerin, anayasal sorumluluğu olanların bu saldırılar karşısında nasıl davrandığıdır. Bizi teröristin, terör örgütünün ne dediği ilgilendirmez. Bizi devletimizi yönetenlerin ne dediği ve ne yaptığı ilgilendirir. Bütün dünya şunu bilsin ki Türk milleti istiklali ve şerefi, namusu ve haysiyeti söz konusu olduğunda yeni bir destan yazacak kudrete sahiptir.
Devletimize yapılan saldırıları, milletimize yağdırılan hakaretleri, aşağılamaları bu ülkenin vatansever insanları sabırla, metanetle, öfkeyle izlemekte ve anayasal sorumluluğu bulunan yetkililerin Türk milletinin başta devletini, şerefini, namusunu ve haysiyetini korumak için gerekeni yapmasını beklemektedir. Cumhuriyeti korumak ve kollamak için namusu ve şerefi üzerine mecliste yemin edenleri yeminlerine sadık kalmaya davet ediyoruz. Yaşananlar karşısında Türk milletinin ruhunun isyan ettiğini duyuyorum. Türk milletinin şerefinin ayaklar altına alınması milli gururumuzu yaralamıştır. Türk milleti müthiş bir savaşla karşı karşıyadır. Bu sefer içten vurulduk. Artık uyanmak ve gerçekleri görmek zorundayız. Türk milletinin hoşgörüsünü ve büyüklüğünü istismar etmeye kalkan gafillere, hainlere ve işbirlikçilere en başta bu ülkenin insanları karşı çıkmalıdır. Bu bir siyasi mücadele değildir. Biz bu ülkeyi sokakta bulmadık. Kupon toplayarak da almadık. Bu kutsal topraklar için canlarını seve seve veren şehitlerimizin huzurunda başı dik durabiliyor muyuz, duramıyor muyuz? Mesele budur. Milletini ve yaşadığı toprakları seven, ülkesini vatan belleyen vatandaşlarımıza sesleniyorum. Asla ümitsizliğe kapılmayın. Bu ülkenin haini eksik olmaz. Önemli olan vatanseverlerin duruşudur. Biz her zaman güçlüyüz. Gücümüzün farkındayız. Bütün dünya şunu bilsin ki Türk milleti istiklali, şerefi, namusu ve haysiyeti söz konusu olduğunda yeni bir destan yazacak kudrete sahiptir. Tehlikenin farkındayız. Ne yapılması gerektiğinin bilincindeyiz. Bu süreçte cesur, zeki, stratejik davranmak zorundayız. Bağımsız yaşama ideali uğrunda mücadele edilecek en kutsal değerdir. Bilinmelidir ki Türk milletini magma tabakasına gömseler bile oradan fırlayacak, çıkacak iradeye sahiptir. Aziz milletim bilsin ki Türk'ün gücü her şeye yeter. Bu zor günleri aşacağımızdan zerre kadar şüphesi olmasın. Herkes görecektir ki Türk milleti bir kez daha Türk milletini bir kez daha dünya selamlayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, demokratik, hukuk devleti olarak kuruldu. Fakat bundan öte bu devlet bir Türk devleti olarak kurulmuştur. Türk milleti bu topraklarda misafir değildir.
Mülteci değildir. Sığındı hiç değildir. Herkes bunun farkında olsun. Herkes aklını başına alsın. Herkes konuştuğunun farkında olsun. Türk devleti kutsaldır, Türklere aittir. Oturduğu koltuğu Türk devletinin varlığına borçlu olan bir takım arkadaşlar sözlerinizle, hareketlerinizle, eylemlerinizle Türk milletini üzüyorsunuz. Bilmelisiniz ki Türk devletinin varlığına, kutsallığına itiraz edecek bir tek milletvekilinin mecliste varlığına tahammülümüz yoktur. Kimliğimiz Türklüktür, başka kimlik istemez. Büyük Türk milletinin kimlik problemi de yoktur. Türk milletinin binlerce yılda oluşturduğu bir devlet geleneği vardır. Buna çomak sokmaya kalkışanlara en büyük cevabı millet verir. Değerli basın mensuplarım, 8 yıl önce İYİ Parti işte tam bu günler için kuruldu. İYİ Parti varsa mücadele vardır ve sonuna kadar mücadele edeceğiz. İhanet ne kadar büyük ve ne kadar acı olsa da mücadelemiz o denli büyük ve anlamlı olacaktır. Binlerce kere şükürler olsun ki böyle bir ihanet sürecinde Cenab-ı Allah milletimizin imdadına yetişti, milletimizin emrine Müsavat Dervişoğlu gibi bir lideri ve İYİ Parti gibi bir partiyi hizmetkar kılmıştır. İYİ Parti bu süreçte Türk milletinin sığınacağı tek kale, tek liman olmuştur. Olmaya da devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Memleketin parçalanmasına, yıkılmasına, soyulmasına, milletimizin kandırılmasına, çocuklarımızın geleceğinin karartılmasına göz yummayan, göz yummayacak olan bir partiyiz. Türkiye'nin geleceğini bağımsız, üniter, laik Türkiye'de gören herkesi mücadelemizde yanımıza davet ediyorum. Türk devletinin bağımsız, üniter bir devlet olarak varlığını sürdürebilmesinin yegane yolu Türk milliyetçilerinin ve vatanseverlerin tek başına iktidar olmasına bağlıdır. Türk milletine ve Türk devletine ihanetle saldıranlar karşısında tek vücut, tek yürek olmalıyız. Emperyalizmin Türkiye'yi bölme niyetli olduğunu, bu hedefe ulaşmak için her türlü oyunu mübah gördüğünü artık anlamak zorundayız. İYİ Parti, Türk milletinin birliğinin temel harcı, binlerce yıllık kardeşliğinin sigortasıdır. Türkler tarihin en buhranlı dönemlerinde daima bir çıkış yolu bulabilmiş bir millettir. Allah'ın izniyle bu karanlıkları aydınlığa dönüştüreceğiz. Devletimizin ebed müddet devam edeceğine ve Türklük ateşinin dünya durdukça sönmeyeceğine yürekten iman ediyoruz. Etnik köken ve mezhep ayrımı yapmadan bütün milletimizi biz hep birlikte Türk milletiyiz anlayışıyla kucaklıyoruz.
Türk milletinin birliği ve Türk devletinin bekası için çalışmaya davet ediyorum. Gün uyanma günüdür, gün ayağa kalkma günüdür, ihanetin kalbine hançer gibi saplanma günüdür. Ne pahasına olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni böldürtmeyeceğiz ve teslim etmeyeceğiz. Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Lozan Cumhuriyettir, Cumhuriyet fazilettir. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın büyük Türk milleti diyoruz. Büyük Türk milletine saygı ve sevgilerimi sunuyorum.